Bekle beni bunu.
Bir tane site var.
Bekle.
Havuz geçti.
Info alacağım, bekle. Havuzdan beni vurur gösterirsen.
Havuz burada.
Tünel tarafı
Biri de burada.
Tünele bak, tünele bak.
Öldü biri.
Helal.
Bekle.
Site abi, site.
Side.
Kırık altı.
Kırık altı.
Bir can. Helal.
Helal sana.
Çok iyisin, çok iyisin.
Bir tane B'de var. Yok, bir tane B var. A oynayacağız. Gel gel. Gel bu balkon oynayabilecek mi? Gel benimle. Kısa gel. Kısa gel, biri B'de.
Lobide vuruyorum bak. Lobide vuruyorum.
Boiler.
Kırık öldü.
Kırık ölü. Kırık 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 kırık. 3 tane.
Biri tünele baksın. Biri tünele baksın.
Kırık var. Site.
O kısa kesiyorum.
Dört
Döndüm ben de kısa. Helal.
Hızlı hızlı.
Eyvallah abi. Bu uzun gelecek galiba. Uzun uçlu. Bekliyorum, City'deyim. Birini aldım. Helal. Kanka kısa alsana. Uzun aldım ben. Öldü biri. O da öldü. Geçiyor. Sus. Bir can, tam bir can, tam bir can.
Helal.
Üç oda.
B koştum.
Tünel çıkıyor.
Bekle. Yeşil evi aldım ben. B kalsın. Kısa var. Algos dönebilirsin bana abi.
Helal.
O da orada 42 canını bırakmışız. B, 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 B var, B var. B var, B var, B, B, B.
Helal sana.
Biri boiler, bir yeşile var. İki info.
Ondan sonra.
Kısa kısa.
Yakın.
Helal. Helal.
Evet.
Abi.
Uzun yakın bir tane.
Salla salla.
Yakın düştü. B koysana sen.
Mid'den az.
Sen B koş. B koy sen. B koy sen. 7 tek yemedi, tek yemedi. Kanka hızlı girmen lazım B'ye. B hızlı gir. B hızlı gir. Tünel aldım şimdi. Tünel aldım şimdi.
Tamam. Site'deyim ben ya.
Canınızı azalttı adam lan. Canını azaltmış adam.
Yok, kırılmış olabilir.
Öldü.
Helal.
Helal.